Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Diyar.
Ben de Adem.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Karaman'daki tarihi eserleri gösteriyoruz arkadaşlar.
E arkadaşlar on beş yıldır ve doğduğumuzdan beri buradayız. Karaman'a hiç gitmediğimiz e, tarihi yerler, Hazreti Mevlana'nın camisine, yani iki yüz yaşındaki ağaçlar gibi yerlere gideceğiz. Çok güzellikler var Karaman'da.
Arkadaşlar videodan ayrılmayın. Hazırsanız geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an arkamda gördüğünüz kocaman ağaç en büyükleri iki yüz yaşında, hatta iki yüz yaşını geçiyor ihtimali de var. Bence de geçiyor. Şu an yanına doğru gidiyoruz. Arkadaşlar iki yüz yaşını belki de geçen ağacın yanındayız. Diğer yukarı çeker misin? Şu kalınlığa bir bakın arkadaşlar. Ya şurası kuş yuvası da koymuşlar. Şöyle hemen öbür taraflara geçelim. Ama bu iki yüz yaşını geçiyor gibi. Bir de çınar ağacı olduğu için. Şurada bir şey var. Şunu bir çeksene. sekiz yaşındaymış. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın başta size yanlış bilgilendirme yaptığımız için. iki yüz yaşında değil, üç yüz kırk sekiz yaşındaymış. Biz de yeni öğrendik. Bunu yeni dikmişler iki bin yirmi iki bu tarihte. Evet arkadaşlar, şu an Karaman Müzesi'ne geldik. Orayı gezeceğiz. Ee, arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve abone ve like'ınızı da bekleriz. Hemen geçelim videoya. Evet arkadaşlar, biraz sessiz konuşmamız gerekiyor. Güvenlikler kızıyor çünkü daha yeni konuştuk. Sessiz konuşmam gerektiği için hemen girelim, fazla konuşmayacağım. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Yok abi ya şeydeyiz. YouTube videosu.
Tarih alanı geçmeyecekmişiz. En baştan başlayalım direkt, ne diyor?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an eski devirden kalan şeyler var. Hemen okuyayım bir dakika. Osmanlı devri bakır sanatı. Buraya çeker misin tam? Ya böyle üstün çek. Aha değdiriyoruz. Şöyle.
Küçüldü.
Buraya durdurup okuyabilirsiniz. Şu Hazreti Süleyman'ın mühründe olan bir yıldız. Ben bunu anlamış değilim.
Aynen.
Ya benim cahilimdendir ya da önemli bir şeydir. Şuraya yaklaştırır mısın?
Dur bakalım.
Yıldızı. Gerçekten onlar direkt geçi, bakılıp geçilecek bir şey değil.
Geçelim.
İkinci halimize geçelim. Böyle bir şey arkadaşlar. Eski, eski bak. Eski annelerimi, anneler işte. Herkesin eski evinde bunlardan olabilir. Halimize şükür edelim bak. Şöyle işte arkadaşlar. Bir sarılan geçmiyor. Şunları okutturuyor değil mi? Göstereyim ben.
Gösteriyoruz, gösteriyoruz. Gösterebildiğim kadar gösterdik.
Arkadaşlar şu vazolar var ya, şimdiki devirden bence daha güzel. Benim öyle hoşuma gitti. Bak şurada bir Arapça yazılar yazıyor. Şunu çekti inşallah. Türk Çini sanatı örnekleri. Turkish Enterprise.
Tamam, ben onları yazarım.
Evet arkadaşlar, bu da kesinlikle Osmanlı kalma.
Aa, körük var.
Körük.
Bak körük bela olsun. Aynalık. Cep cebi. Hepsi de yabancı yazıyor.
Bir şeyler var, bir şeyler var. Ha, ayakkabı.
Ellik.
Parmaklık falan var.
Yem burada çeksin bak. Bak şu kadınları bir çek. Aga be ne günler geçmiş. Oh.
Hadi gidelim şuralarda çekelim.
Evet. Şunlar herhalde böyle davulu mavlu çalır da eski Osmanlılardan dan dan dan.
Davul. <laughs> Osmanlı zamanında çalıyorlar.
Hmm. Aa, flüt her zaman hayatımda hep bunlardan almak istemişim. Süleymaniye Camisi. Sultan Süleyman Kemal. Ne durdurup yiyebilirim. Şöyle şeyler var. Ha, şuraya geçmeyelim. En önemli yerleri geçmeyelim. Bak. Kara tokmakları var. Kapı.
Tokmakları.
Baksana. Çok güzel bence. Eskiden zil olmadığı için. Aa, kehriban değil mi bu?
Bilmiyorum.
Kehriban herhalde.
Ama çok değerli belli.
Aa, Piri Reis'in şeyi olabilir. Şöyle kaldırsana. Hmm.
Şurada top atar falan var ya. Buralarda çekek.
Onlar da şey bak şurada, şurada çektim.
Bunlar çok eski mi? Eskiler mi bunlar?
Boncuk taş ki tabii Roma'dan kalma. Çok eski bunlar.
Tamam ya, geçelim buraları ya.
Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar şu an çeşitli gaz lambaları var. Tahmin ettiğince on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Bakalım gerçekten öyle mi? Çeşitli gaz lambası örnekleri on dokuzuncu yüzyıl Xmas falan abi yabancı yazıyor.
Dur.
Evet arkadaşlar şu an ciddi bir noktaya denk düştük. Bizans'ın en güzel kızı şu an cesedi karşımızda. Kafatasları dağılmış bir şekilde. Gördüğünüz gibi bakın. Bu gerçekten ciddi bir şey. Bizans kızının en güzel kızı bir çoban tarafından bulunmuş. Ve o da müzeye teslim etmiş. Zaten buralarda yazar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu Karaman'da ince su mağaraları var arkadaşlar.
Bu gerçek değil mi?
Gerçek oğlum, manyak mısın? Gerçekten.
Üstü niye örtülü ya? Keşke üstünü de gördüm. Oğlum kimse buna dokunmaya cesaret edemez değil mi?
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi müzeyi de gezdik. Tarihi ağaçları da gezdik. Tarihi tüm Karaman'ın güzel yerlerini de gezdik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Like'ınızı, abonenizi bekleriz. O zaman hoşça kalın. Bay bay.